Hocam, nabza göre şerbet verme konusu var biliyorsun.
Kaan.
Çok seviyoruz biz milletçe de özellikle ama ben böyle çok sıkıldım artık hakikaten bu konudan. Ya böyle <laughs> sürekli her bir durumda, olayda, herhangi bir şeyde, evde, işte hep biz böyle nabza göre şerbet vermek zorunda mıyız ya hocam?
Ya hani diyorsun ya cümlene başlarken biz çok seviyoruz bu nabza göre şerbet vermeyi. Hiç de sevmiyoruz esasında. Keşke daha çok sevsek.
Ben hiç sevmiyorum.
<laughs> Birçok insan sevmiyor. Neden birçok insan sevmiyor? Biz çoğu zaman kendi durduğumuz yere dünyanın merkezi, kendi doğrularımızı en doğru, kendi kültürümüzü, örfümüzü, adetimizi en mükemmel olan zannetme eğilimindeyiz. Halbuki bu tarz tarifler vermek o kadar da kolay ve basit değil. Aslında nabza göre şerbet vermek dediğin karşı tarafın varoluş biçimine saygı duymak ve onun anlayacağı dilden, onun anlayacağı üsluptan davranmak. Yani biraz daha esnek olabilmekle alakalı bir şey. Nabza göre şerbetin N L P'deki karşılığı mesela esneme becerisi. Hatta şöyle deriz, en çok esneyen en çok hayatta kalır. Çünkü esnemeyen kırılır. Kırılmamak için esnemeyi öğrenmek lazım. Yani esnemek demek, nabza göre şerbet vermek demek, o kişi için karakterini kaybetmek demek değil. Ya örnek veriyorum, sen bir organizasyona katılacaksın, bir davet aldın mesela. Neye bakıyorsun? Saat kaçta yapılacak, nerede yapılacak, kimler katılacak ve bir dress code var mı?
Nerede?
Yani bir giyim kodu verilmiş mi diye. Diyelim ki beyaz smokin diye bir dress code verilmiş. Oraya yırtık jeanle gider misin?
Tabii ki hayır.
Gitmezsin. Esasında şu an nabza göre şerbet verdim. O nabız öyle atıyor. Sen de ona uygun bir şerbet veriyorsun esasında.
Hı hı.
Dolayısıyla nabza göre şerbet vermek demek karşı tarafta uzlaşmak istediğin, iletişime geçtiğin, mesaj vermek istediğin kişinin dilini konuşmak demek. Misal bir çocukla konuşacağını düşün. beş yaşında bir çocuk var işte. Senin oğlunla konuştuğunu düşün Damir.
Hı hı. Hı.
Şöyle dimdik durup kocaman çocuğun üstüne gölge ederek selam Damir bugün nasılsın falan diye mi konuşuyoruz biz? Hayır, gayri ihtiyar eğiliyoruz, onun boyuna iniyoruz mesela.
Değil. Daha ona yakın.
Ay canım nasılsın? Var mı bir ihtiyacın? Sesimizin tonu bile değişiyor değil mi? Al işte bak, nabza göre şerbet vermek bu esasında.
Hı hı.
Ee, hani bu beyaz eşyacı Bosch'un söylediği çok da meşhurdur bu. Bir toplantı yapılacak, asistanı diyor ki hangi dilde konuşacağız? O diyor ki alıyor muyuz, satıyor muyuz?
<laughs> Yani satıyorsak onların dilini konuşalım ama alıyorsak Almanca konuşacağız.
Evet. Şerbeti ayarlamak istiyor yani orada abi.
Şerbeti ayarlamak istiyor. Aslında mesajın anlamında büyük bir oranda sorumluluk mesajı veren de elbette dinleyen de de bir iletişim sorumluluğu var.
Hı hı.
İletişim karşılıklı bir şey. Tek başına yürüyebilen bir şey değil.
Hı hı. Tabii.
Tek başına olan iletim.
Evet.
Ben bir şey söylerim, döner arkamı giderim, o bir iletim olur. Senin ona yüklediğin anlamla beraber iş iletişime dönüşüyor. Dolayısıyla ben eğer istediğim tepkiyi alabilmek, istediğim anlamı yaratabilmek istiyorsam senin nabzını tayin edebilmek zorundayım. Seni iyi anlamak zorundayım.
Hı hı.
Anlayacağım, bileceğim. Yani kültürel kodlarını bileceğim. İnanç sistemlerinden birazcık olsun haberdar olacağım.
Hı hı.
Seminerlerde düşünsene, şimdi beyaz yakaya bir seminer veriyorum ya da üst düzey iş adamlarına bir seminer veriyorum ya da mavi yakaya bir eğitim veriyorum ya da çocuklara bir seminer veriyorum. Hepsinde aynı dili konuşabilir miyim? Örnek, erkeklerin egemen olduğu daha erkek yoğun bir kitlede çok rahatlıkla futbolla ilgili metaforlar kurarsın. Çünkü daha fazla geçer, izleyicisinin çok olduğunu tahmin edebilirsin. Ama Dünya Kadınlar Günü'nde sırf kadınların katıldığı bir motivasyon seminerinde de sürekli futboldan bahsetmezsin. Al işte nabza göre şerbet vermek bu esasında.
Ya da bir hep böyle hemşeri olma modeli var biliyorsun.
Evet.
Hemşerim deyip hemen memleketten giriliyor yani kadın erkek.
Memleketten niye giriliyor? Çünkü insanlar aa bu da bizden dediklerine daha fazla güvenme eğilimindedir.
Evet. Orada da hemen bir şerbet hazırlığı. Nıf.
Tabii o da bir şerbet hazırlığı. Ama aslında doğal olarak biz kendimize benzeyene zaten daha çok güveniriz.
Evet.
Neden daha çok güveniriz? Aa örnek, bak o da benim gibi titiz. Demek ki hata yapmayacak. Ya da tam aksine. Aa o da benim gibi iş bitirici. Bak detaylara takılmayacak, ne güzel deriz. O yüzden ben satıcılara hep karşıdaki tarafın tipolojisini anlamayı. Şimdi dört tane temel tipolojimiz var ya bizim. İşte baskın karakterler var, böyle daha buyurgan olanlar, daha duygusallar var.
Hı hı.
İşte üçüncüsünde böyle çok daha detaycı tipler var.
Hı hı.
Analitik, işi matematikle çözmek isteyen. Bir tarafta acayip tez canlı, ee hadi sonra falan diyen. Şimdi bu kategorilere bakıp o kategorilere uygun bir iletişim dili belirlemekten bahsediyoruz biz esasında nabza göre şerbet vermek derken.
Evet.
Eğer ben karşıdaki kişinin anlayacağı dili konuşmuyorsam anlaşılmayı bekleyemem. Satıcısın diyelim. Sanayi mahallesine mal satmaya gittiğini düşün. Sasalı'daki villalar bölgesine mal satmaya gittiğini düşün. Alsancak Gül Sokağa gittiğini düşün. Taksim'e gittiğini düşün. Erzurum'da yaptığını düşün. Kızılırmak kıyısında bir kıraathanede bir şey sattığını düşün. E, Trabzon'da yaptığını düşün ve Mersin'de aynı şeyi yaptığını düşün. Aynı üslupla mı yapacaksın?
Hepsi farklı şerbet.
Ya bunu vermek, karakterinden ödün vermek değil. Hatta daha iddialı bir şey söyleyeyim mi? Karşı tarafın varoluş biçimine saygı duyup esneyebilmek bir erdemdir.
Neden erdemdir? Biz gittiğimiz yere göre, konuştuğumuz insana göre, eğer o insanları sevip sayıyorsak refleks olarak biz onlara uyumlanmıyor muyuz zaten? Yani bir yas evine gittiğimizde, bir partiye gittiğimizde, bir yemeğe katıldığımızda nasıl uyum sağlıyorsak, işte gerçekten nabza göre şerbet vermeyi bu bağlamda değerlendirirsek bunun bir erdem olduğunu kolaylıkla söyleyebiliriz.
Tabii, uyum sağlıyoruz. Peki buraya kadar anlıyorum hocam ama hep böyle ben, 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 ben bunları yapıyorum. Karşı taraftan da bir gram kıpırdama yok. Hiçbir e, bununla ilgili çaba yok veya bir mücadele yok. Bunu nasıl yapacağız? Yani hep tek taraflı, bu biraz can sıkıcı değil mi sence?
Hayat aslında bir alışveriş ve ne kadar dengeli olursa hayat tatminimiz o kadar iyi oluyor. Ben aldığım kadarını verebiliyorsam, manen olabilir, madden olabilir, bu bir emek ve çaba olabilir. O kadar dengeli ve huzurlu bir insan oluyorum. Fakat her zaman da yüzde yüz dengede olmak mümkün değil açıkçası. Mesela satış işindeyken ben o kadar net hatırlıyorum ki çok mal alan benden. Yani diyelim ortalama herkes iki üç parça mal alıyorsa aynı rutta benden yüz elli parçayı tek seferde alan bir müşterim vardı ve bir gün hiç gerçekten bunu gerektiren bir şey ortada yokken bana bayağı sert bir laf etti. Nedenini bile anlayamadığım kadar sert bir şekilde işte hepiniz şerefsizsiniz falan gibi. Yani tam hatırlamıyorum kelime seçimini ama hakaret etti.
Hakaret etmiş abi. Hmm.
Şimdi o anda bir sürü davranış seçeneğim var. Bunu kişiselleştirebilirim, orayı terk edebilirim, müşterimle küsebilirim, bir daha oraya satış yapmayabilirim. Devamında bir daha asla bütçemi tutamam ve satış primimi alamam, primimi almadığımda kiramı ödemekte zorlanabilirim, değil mi? Bir sürü bir silsile var.
Tabii.
E, hayat o kadar romantik değil.
Her yere etki. Değil.
Ama bir yandan da bir sınır olması gerekir, değil mi? İnsanın varoluş değerleriyle de esneme payı arasında bir bağlantı olması lazım. Yani ben de her lafın altında kalacağım, her şey eyvallah diyeceğim diye bir şey olamaz. O zaman ne yapmamız lazım? Bunun bir dengesini bulmamız lazım. Mesela ben o beyefendiye şunu dediğimi çok net hatırlıyorum. Abi sen benim gerçekten şerefsiz bir insan olduğumu hakikaten düşünüyor musun diye sordum. Soğukkanlılıkla. Çok şaşırdı çünkü kendi söylediği şeyi kendinin duyması onu biraz sarstı. Sonra da dedim ki ben sana bu malı satmam lazım, tekrar da gelmem lazım çünkü işim bu. Ama müsaade eder misin bana dedim. Ben bir, bir saat bir gideyim çünkü hazmetmem lazım söylediklerini. Sen de o bir saatte dedim bir düşün. Gerçekten böyle olduğumu mu düşünüyorsun? Eğer böyle olduğumu düşünüyorsan geldiğimde bunu konuşalım. on dakika sonra aradı beni. Ya kızım dedi işte bir sürü şey üzülmüş, kırılmış o gün bir sürü olay olmuş adamın hayatında.
Evet. Sen de pek evet.
Hiçbir fikrim yok. Biraz bana patlamış o anda ve çok da üzüldü bunu yaptığı için. Şöyle bir gerçeklik var. Üzülmeyebilirdi. Bunun karşılığını hiç veremeyebilirdi. Benim o iyi niyetli ve nispeten kendimi koruyan ama uzlaşmacı durumumu suistimal edebilirdi. Ben de evet o zaman yöneticilerimle konuşup onunla çalışmayı kesebilirdim de. Dolayısıyla bu şu demek değil. Bizim varoluşsal değerlerimizle örtüşmeyen insanlara sürekli esneklik göstermek zorunda falan değiliz.
Bununla beraber varoluşsal değerlerimizi çok iyi tarif etmemiz lazım. Benim beş tane çok kritik değerim olabilir. Örnek veriyorum. Benim işte özgürlüğüm, asla vazgeçmem diyebilirim, ailem diyebilirim, çocuğum diyebilirim. Herkes bunu vatan millet der, kimisi kimisi için takımı çok aman aman asla el, elletmez futbol takımını. Hangisi doğru ben bilemem yani. Herkesin ilk beşi kendine. İşte o ilk beşindeki değerlere birisi dokunup temas ediyorsa tabii ki onları koruyacaksın. Çünkü seni sen yapan değerler. Ama sen otuz tane, elli tane değerim var, hiçbirini elletmem diyorsan bu noktada artık biraz kibire dönüyor ve benim değerlerim en önemli değerler, herkes bana uysun, herkes benim istediğim gibi davransın demeye başlıyoruz. Orada da işler sarpa sarıyor. Bu bakımdan tekrar söylüyorum. En çok esneyen en çok hayatta kalır. Çünkü yeniden ayağa kalkma yeteneği sadece esneyenlerde var. Bak mesela insandan çok daha yırtıcı, çok daha kocaman olan bir sürü canlının nesli tükendi, değil mi? Bunda tabii ki maalesef biz insan evladının da çok büyük payı var ama neden böyle oldu diye baktığımda birçok hayvan türü tek bir bölgede, tek bir iklimde, tek bir coğrafyada yaşayabiliyor.
Hı hı.
İnsan ne yapmış? Kutuplarda da yaşamayı becermiş, ekvatorda da yaşamayı becermiş, ormanlık alanda da hayatta kalmayı, çünkü esnemiş, yeri geldiğinde giyinmiş, yeri geldiğinde güneşten korunacak kıyafetler tasarlamış, adapte olabildiğin ölçüde soyunu sürdürüp varoluşunu aslında koruyabiliyorsun.
Hayatta kalmayı öğren. Hı hı.
Dolayısıyla iki kere iki dört. Mahallene uyumlanamazsan dışlanırsın. Bu kadar basit. Ha, mahalleyi değiştirebilir miyim? Evet.
Evet.
Değerlerinle örtüşmüyorsa mahalleni de elbette tabii ki değiştirebilirsin.
O son nokta artık o zaman.
Orası da son nokta. Şimdi ben o zaman bir nabza göre şerbet vereyim. Benim nabzıma göre şerbet versinler. Bak yine unutuyorduk, görüyor musun Kaan?
Evet.
Yönetmenimiz bizi uyarıyor.
Evet.
Algoritmalar, yani bu YouTube algoritmalarında şöyle bir durum varmış arkadaşlar. Sizler bizi likeladıkça, bize abone oldukça size benzeyen kişilerin önüne düşme ihtimalimiz artıyormuş. Ben uyarılmama rağmen çok söyleyemiyordum. Böyle sizden bir şey talep ediyor gibi olmasın diye, ama desteklerseniz çok seviniriz. Like'ları, abonelikleri esirgemeyelim. Çok teşekkür ediyoruz şimdiden. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.